Go crazy.
Ya atma şu duyunca sesini var ya, böyle sinirlerim bozuluyor ya. Harbiden çıldırıyorum ha. Şu an bak mesela çok sinirlendim. Taktiksel oynayacaktık bu oyunda. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bu saatten sonra. Kanka sizden özür diliyorum ve e, ben aranızdan ayrılıyorum. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Görüşürüz. Sonra görüşürüz. Haberleşiriz. Bir, bir tane adam var sanki. Bir tane gördüm. Şuraya girelim. Şuradan başlayalım. Rahat rahat diyelim. Sen şaka yapıyorsun. Ha. Az kalsın küfür ediyordum ha, biliyor musun? Bu arada artık küfür etmiyoruz abi. Videolarımızda gayet terbiyeli şekilde maçımızı atıp çıkıyoruz.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Bir de artık fazla konuşmuyorum videolarda. Çünkü konuştukça argo kelime kullanıyorum. Hoş olmuyor. Sonra videoyu izlerken amına koyayım. Yani zaten şu videoya bip sesi koysam o başka bir şey koyamam arka plana ses mes. Sadece bip diye gider yani otuz, otuz dakika, on beş dakika, yirmi dakika bip sesini duyarsınız. O yüzden bip de koymak istemiyorum. Çok ağır küfür olmadığı sürece. Aga be, yok mu bir şeyimiz şuradan ya? İyi, A K kırk yedi güzel. A K kırk yedi oynamayacağım ama ben ya. Bak bir tanesi düştü. Aga be, hatundu lan o.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Vuramazsanız geleceğim, alacağım sizi.
Dog.
Tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Şu an bana sövüyorlar biliyor musun? Neredesin amına koyayım dört numara, bir numara, iki, üç numara ya. Neredesiniz ya? Diye başladı şu anda hatun. Yalnız çok güzel gacı ha. Yani onun bu oyunu kaybetmesine izin vermeyeceğim babuş.
Hi, how are you?
Engaging the enemy. Enemy down.
Bu oyunu alıp ona hediye edeceğiz abi. Bizimkilerin canı azalmaya başladı. Ben bir uzasam mı onların yanına ya? Zaten bir şey de bulamadık burada pek. En azından şunu change. What? Niye kaymadı? Neyse, change. Şunu at. Şunu change. Tamam gidelim ya. Bizimkilerin yanına gidelim. Yo gerçi vuruyor bizimkiler ya. Ha aga.
Zombies incoming.
Amına koyduklarım siz hayırdır lan.
The revived
Hayırsa hayır, sudan bir bidonu da bize ayır.
flight will arrive.
Enemy eliminated. Engaging zombies.
Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemy. Using adrenaline shot now.
Gördüm bir tanesini. Bizim adammış lan o. Neyse. Tamam güzel. Nerede bizim hatun ya? Yok mu gacım? Gacıyı nereye sakladınız lan? Geldim kanka.
Your teammate is on the revived flight. The safe zone is collapsing.
A K yüz on yedimiz yok. Aha.
Engaging the enemy.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Tamam mı? Şunlar ne ya? Bunları kim aldı amına koyayım? Ya benim hatun gene gitmiş dinner'a inmiş ya. Ben böyle bir şey görmedim. Ben helikopterimiz var. Şunları bırakalım kaçalım.
Gacı nereye biz oraya aga. Neden? Çünkü bir Call of Duty player'ı böyle olması lazım. Kız gördüğü anda hemen, anladın mı? Oraya damlaması lazım. Yavşaması lazım ona. Çünkü biz e, Türk oyuncular böyleyiz.
The revived flight will arrive in one
İroni yaptım, haberiniz olsun. Normalde hiç huyum değildir. Selam bebeğim. Gideceğin yere kadar atayım mı? Gel vereyim sana. Gel gel gel, silah vereyim. Gel. Dur dur, bekle bekle bek. Bekle.
A S M ten here.
<laughs> Nasıl korkuyorum? Yazık lan sana. Almıyor musun? İyi, sen bilirsin. Almazsan alma. Bak alıyor musun? Bak atıyorum. Uf, nasıl topluyor ya? Aga ya. Hiçbir şey yokmuş lan. Harbi çok üzüldüm şu an, biliyor musun? Yıkıldım amına koyayım. Ulan adrenalin de mi atsaydık sana?
Airdrop has been delivered.
Airdrop is coming.
Neyse sen orada bekle. Sana oyun kazandıracağız biz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yapma. Geliyor musun? Gacı. Gel. Gel sana bir uçak turu yaptırayım gel. Atla. Canım ya. Yani kız arkadaşın şunu yapmayan da ne bileyim be. Burada takım var. Bebeğim bir saniye. Bir saniye hemen geliyorum. Seni şurada bırakayım.
The revived flight will arrive in one minute.
Tamam mı? Ben hemen geliyorum. Gördüm sizi.
Zombies incoming.
Yalnız ölmememiz lazım biliyor musun burada?
Engaging the enemy. Enemy down.
Gel güzelim gel.
Enemy eliminated.
Reloading.
Ya hayır, benim hatuna matuna vurmayı sakın. Yani öyle bir şey düşündüysen zaten öldün. Oğlum bıraksanıza lan.
Airdrop has been delivered.
Lootladın mı anneciğim buraları? Şurada da birini vurmuştuk biz. Nerede onun lootu? Onda artık var mı? Artık lazım bana ya. Bir de bizim gitmemiz lazım. Dur. Sen burada bekle, ben helikopter alıp geleyim. Yani var ya, servis yapıyorum ya, servis. Servis çekiyorum hatuna. Patlama. Geliyorum güzelim, geldim. Bak helikopterle seni almaya geldim. Kapının önünden alıyorum seni. Dur buraya değil ama. Gel. Atla bakayım. <laughs> Kıyamam. Ezildi lan kız. Dur oğlum ya. Atla. Manitayla Launch Base turu. Bizimkiler de dinner. Bırak bunları. Bunlarla bizim bir işimiz yok. Gelmeyin. Hadi siz de gelin. Bebeğim. Amına kodum robotu. Helikopter alıp kaçacak bak şimdi, izle. <laughs> Pardon, özür dilerim küfür ettiğim için. Kaçmadı. Gel. Gel yanıma otur gel. Nerede? Bir bakayım mı be suratına?
Using adrenaline shot now.
Canım ya, yaralanmış. Adrenalin basıyor bak. Bir dönsene bana be. Neyse, çok fazla taciz ettik abi. <laughs> Tamam, ironi yaptık da bu kadar da ironi fazla. Bakayım.
The revived flight.
Ne? Ayrılsak ölürüz biz. Gel buraya, buraya gel. Kilimili saldım ya. Kil almasam da olur. Hatunu koruyacağız aga. Eskortluk yapacağız ona. Adam yok zaten buralarda galiba. Neredesin? Geliyorum. Benimki niye uçmadı? Ha, uçtu, tamam. Nereden attı lan o? Tamam, sıkıntı yok, geliyorum. Güzelim sen bekle orada, bir eve yat. Tamam mı? Ben şunları bir haşamat edeyim, geleceğim. Hemen, fazla değil, iki dakika. Oraya nereden çıkarız?
Nope.
What the fuck?
Engaging the enemy. Enemy down. Using adrenaline shot now.
Ya benim hatunu vurmadın inşallah.
Dog tags and help them return to the battle.
Karşıki de atladı amına koyayım.
Please go here to pick up my dog tag.
Her yere.
Incoming!
Var ya, her yere gelmişler biliyor musun? Her yerdeler. Benim manita arada kalmasa bari orada ya. Benim manitanın yanına gitmek istiyorum ben. Beni bırakın amına koyayım.
Hello. Hi.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Hadi seni de alayım bari.
Get the dog tag.
Please click here to scan my dog tag.
Skill chip ready for upgrade.
Benden uzak kalma güzelim ya.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The revived flight will arrive in the safe zone is collapsing.
Bir tane şuraya atlamıştı. O geri atladı galiba. Kaldırdı. Bir tane şu tepede bir yerde var. Biz oraya nasıl çık... Aha öttü şey.
No! No! Ah!
Şimdi işte. Yani şimdi hayatını...
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Sana bir şey diyeyim mi? O, o yapacağın senin en büyük hata oldu kardeşim. Benim hatunu vurdun. Sen de öldün amına koyayım.
Get the dog tags.
Kaldıracağım bebeğim bir saniye. Ya ben sana kıyabilir miyim ya?
Dog tags have been scanned successfully.
Ama karşıda adam var.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Your teammate is on the revive flight.
Engaging the enemies. Use an adrenaline shot now.
Öleceğiz burada. Ya güzelim ben sana demiyor muyum benden ayrılma ya. Nerede o puşt? Geldim.
Enemy down.
Headshot. Hangisi vurdu seni?
The last revive flight will arrive in one minute.
Bu mu vurdu? Nerede o? O seni vuran nerede? Senin götünü keserim oğlum lan. Hayırdır lan sen benim manitaya.
Enemy eliminated.
Artık egzotiği varmış. Vurur tabi. Pushed. Benim manita nerede? Geldim. Selam canım, tanışalım mı?
Mission failed. We'll get them next time.
Sana artık atayım mı artık?
Chip terminal is almost ready.
Dur dur atmayayım sen. Onu şimdi elim benim ağır. Ağır silah. Ben tutarım senin yerine. Çıkar. Amına koyayım robotu. What? Aşağıda.
The safe zone is collapsing.
Artık var oradan, onu alsa aslında iyi olurdu da. Bitti zaten oyun ya. Bunlar nereye koşuyor oğlum? Tipe bak amına koyayım. Baksana tiplere usta.
Tipimde ne var lan? Neyimle dalga geçiyor lan? Yarrağımın kafası sana ne lan? Kafam dağıtmış oluyor, tamam mı? Amınıza korum. Bilgisayarını siktiğime.
Only two teams left. Getting close to victory.
Benim manitayı vurmadan benim onları vurmam lazım.
We have a
Helal lan size. Aslan parçaları. Evet abi, bir oyunun daha sonuna geldik. Çok saçma bir oyun oldu. Oynayamadık gerçi ama en azından e, eğlendim ben. Bayağı eğlendim. Bakalım kaç puan verdi bize. Puandan bahsedeceğim biraz. seksen puan veriyordu galiba ya. Kaç? on yedi mi vurduk biz? on yedi on sekiz civarında falan vurduk. Kill kovaladığımız, kovalamadığımız halde karşımıza çıktı. on dokuz vurmuşuz. Ee, kaç puan verdi? Bu ayrıca manita, benim manita sıfır. Benim manitanın killerini kim çaldı lan? Aa, ben çalmışım falan. yetmiş puan verdi abi. on dokuz e, kill attık. Neden yetmiş verdi onu da söyleyeyim. Çünkü dört kişi girdik. Eğer ben dörde tek girseydim ve birinci olsaydım, on dokuz kill atsaydım bana vereceği puan seksen beş falandı. Eğer sonuncu bitirseydik, yani yirmi altıncı bitirseydik de oyunu tek başıma girseydim bana vereceği eksi puan e, eksi on beş civarı olurdu sonuncu bitirdiğimiz halde. E, ama dört kişi girseydik eksi yirmi, eksi yirmi beş, eksi otuz civarında veriyor. O da bilginiz olsun abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. See you later.